Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk seveni yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız o. O o o, onun da içi gidiyor. O o o o da tasalanıyor. O o o bile bile kafa tutuyor Aşka göz kara o bildiğini okuyor çiçek gibi tazeci kıymetli bir tane çıkana sütü gibi tertemiz dudu dudu -du dilleri lıkır lıkır içmeli gözleri der ya deniz bu gönül ona torpil geçiyor etrafında fır dönüyor El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor. Kara kara düşündürüyor. O, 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 o. Onun da içi gidiyor. O, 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 o. o da tasalanıyor. O, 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 Bile bile kafa tutuyor aşka. Göz kara, o yine bildiğini okuyor. Çiçek gibi tazeci kıymetli bir tanecik kana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu -du, dilleri lıkır lıkır içmeli gözleri der ya deniz. Evet bugün sizlere Tarkan isimli ünlü şarkıcının Dudu isimli şarkısını coverladım. Hepinize hoşçakalın.